Başlamak için bir bayrak seç.
Choose a flag to start.
Merhaba, benim adım Ali ama herkes bana Cin Ali der. Çok zeki olduğum için herhalde. Ha, merak etmeyin sakın, bilgisayarınız bozulmadı. Şu bizim Cadaloz cadı biraz ortalığı karıştırdı o kadar. Zaten ben de Cadaloz'un yüzünden buradayım. Çünkü o arkadaşlarımı kaçırıp şatosuna hapsetti. Eğer bana yardım edersen şatoya ulaşıp arkadaşlarımı kurtarabiliriz. Yalnız unutma ki Cadaloz işimizi zorlaştırmaya çalışıyor. Bu sebeple de yolları hep karıştırıyor ve kavşaklar her zaman farklı yerlere gidiyorlar. Bu arada elindeki fareyle çeşitli yerlere tıklarsan çok eğlenceli şeylerle karşılaşabilirsin. Hadi şimdi gidip şu zorlu işi birlikte halledelim.
Sağdaki sarı oku seç.
Sola, sola, sola git. Benim hiçbir fikrim yok. <laughs>
Bana sorarsan sağdaki mavi oku seç derim.
Bir daha bana dokunursan bay bay ha.
Benim hiçbir fikrim yok. <laughs>
Bana sorarsan sağdaki mavi oku seç derim.
Bu pembe balonlardan 30 tane patlatırsan kurtulurum. Yoksa uçurumdan aşağıya uçacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ama benim rengim sarı.
9,
Hey, ben mavi bir balonum.
10, 11, 12,
Kırmızıları demedik ki sana.
13, 14, 15,
Kırmızıları demedik ki sana.
16,
Hey, ben mavi bir balonum.
Ama ben yeşil balonum.
17,
Ama benim rengim sarı.
20, 21, 22, 23, 24, 9, 30.
Çok teşekkür ederim. Kurtardın beni. Düşeceğim diye çok korkmuştum.
Ben bir küçük böceğim, çiçekleri hep yerim.
Ay, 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 ay. Ben suyu çok severim. Onun için ben olsam sağdan giderim.
İyi ki şapkam var. Yoksa güneşten yanacaktım.
Burada ne yapman gerektiğini kendin keşfet.
Burada ne yapacağını çabucak bul, yoksa seni ısırırım ha.
Beni döndürüyorsun. Beni niye döndürüyorsun?
Bu labirentten çıkmak istiyorsan beni havuca ulaştırmalısın. O kadar acıktım ki. Acele etsen iyi olur. Allah Allah! Bunlar da ne acaba? Bu bir fil. Aa, bir zürafa. Akbaba'nın mavisini de hiç görmemiştim. Şu kuşa bakın. Ne kadar minik ve şirin.
En uzun boylu hayvanı en kısa sütuna koy. Aferin, bunu başardın. Şimdi de en kısa boylu hayvanı en uzun sütuna koy. Bravo. Şimdi geri kalan hayvanları da sen boy sıralarına göre sütunların üzerine yerleştir bakalım.
Vay be, iyi becerdin doğrusu. Hadi yolumuza devam edelim.
Ben bir küçük böceğim, çiçekleri hep yerim.
Ben suyu çok severim. Onun için ben olsam sağdan giderim.
Ben bir küçük böceğim, çiçekleri hep yerim.
Çabuk ol, çabuk ol. Yoksa fare gelecek.
Güneş çıkınca birden ortalık ısındı.
Selam Cin Ali. 2 dakika içinde 25 balık tutup sepetime koyarsan nehirden geçmene yardım ederim. Yoksa seni yerim.
1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Aferin, beni besledin. Salı hak ettin.
Lütfen yolumdan çekilir misiniz Bayan Hipo?
Renk hücrelerimde bir hastalık var. Biraz sonra renklerim yok olacak. Eğer beni doğru renklerime boyamazsan asla yoldan çekilmem.
Hadi çekil.
<laughs> Boşuna yorulma. Önce beni kendi renklerime boyaman gerek.
Tüm renklerimi doğru bildin. Ne kadar dikkatlisin. Devam et. İyi şanslar.
Cin Ali geldi kavşağa, nereye gitse acaba, nereye gitse acaba?
Öyle duracağına beni takip et.
Zifir!
İmdat! Yardım edin! Sonunda Cadaloz Cadı'nın evine gelebildim.
Gelmesine geldin ama arkadaşlarını kurtaramayacaksın. Ağzından laf alamazsın. Arkadaşlarını kurtarmak için sihirli taşlarla oynaman gerektiğini hayatta söylemem. Ben çok akıllı bir kediyim.
Heh, akıllıymış. Şimdiden bir ipucu verdi bile. Bak bu taşlarla böyle oynanıyor.
Üçgen, üçgen,
İşte bu ikisi eş.
yıldız, beşgen,
Ama bunlar aynı değil. O zaman bunlar kapanıyor. Sen de başka bir taş açıyorsun. 4 tane benzer taş bulursan kazanları aşağı indirip arkadaşlarını kurtarabilirsin. Bir de Cadaloz'un kedisi Zifir'in saklandığı taş var. Onu sakın açma. Eğer açarsan işte böyle oluyor. Ay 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 ay.
Karıştırdım işte.
beşgen, çember, kare, kare, daire, üçgen, dikdörtgen, yıldız, elips, üçgen, elips, elips, çember, üçgen, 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 daire, dikdörtgen, yıldız, dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen.
Miau. Vay be, böyle süper çocuklar da varmış demek. Arkadaşlarını kurtarmasını ben bile engelleyemedim. Miau.
Yaşasın, Cadaloz Cadı'nın elinden kurtulduk. Sen müthiş birisin. Yaşa!
Hey, neler oluyor orada? Zifir!
Zifir! Ben sana ne demiştim Zifir?
Miau. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım. Çocuk çok akıllıymış. Ben ne yapayım? Aa, aa, miau, yapma, miau, yapma, yapma, miau.
Gel buraya! Buraya gel diyorum sana! Kaçma, gel diyorum!
Ne biçim eğlendik ama. Aslında daha neler neler var. Bayan hipopotamı renklendirme. Oto boyama. Balık avı. Büyük hayvan, küçük hayvan. Yapboz oyunu. Gördün mü? Bir dahaki sefere belki oyunun bu kısımlarına da ulaşabilirsin. Vallahi çok eğlenceli. Bak şimdi bu oyunu senin için kimler hazırladı biliyor Bize bu CD'yi hazırladığın için teşekkürler helikopter.